Bireysel gişe işlemleri. on altı Aykut, yani bakmana gerek yok işte. on altı basit bir sayı. Aykut on altı lan, çok basit lan, bakıp durma şuna, sayı bir yere gitmeyecek, duruyor işte orada. on altı. Ha biz gelecekten biri mi geldi, ne bu yedi bin küsur? Hay beni mi bekliyorsunuz ulan, kimin koğuşu bu, nedir ya? Ne oluyor lan? Şak mı geçiyorsunuz bende?
Pardon, ben yanlış mı okuyorum? Kardelen Türkü Evi saat on dokuza kadar fıçı ellilik indir.
Doğru görüyorsun kızım, istersen gidelim çıkışta.
on altı numara.